Çamerya Arnavutlarına karşı soykırım. Bugün burada 27 Haziran 1944 yılında Çamerya'da Arnavutlara uygulanan soykırımı kınamak üzere toplandık. Etkinliğimizi geçen hafta 27 Haziran'da gerçekleştirecektik. Ancak sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle bir hafta sonraya bugün erteledik. Değerli katılımcılar, bizler Türkiye'mizin farklı şehirlerinde yaşayan Arnavutluk'tan, İşkodra'dan, Yanya'dan, Çamerya'dan, Kosova'dan, Kreşeva'dan, Karadağ'dan, Manastır'dan, Makedonya'dan sürülen, sürgüne gönderilen, göç ettirilen Arnavut kökenli Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, bize kucak açan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucuları, asli unsurları, ülkesine sadakatle bağlı yurttaşları. Çanakkale'de şehit düşen, gazi olan, Kurtuluş Savaşı'nda ise taşeron şövenist Yunan kuvvetlerini bozguna uğratan, Kafkas cephesinde şehit düşen Yüce Türk milletinin asil fertleriyiz. Ortak tarihimizden aldığımız güçle yaşadığı ülkeye hizmet etmiş ve bayraklaştırdığımız ortak değerlerimizi Hoca Tahsin'i, Şemsettin Sami Fraşeri'yi, Mehmet Akif'i ve Kurtuluş Savaşı'nın sessiz kahramanları Kartallı Kazımları daha çok gündeme getireceğiz. Böylece Arnavut dünyasında bugüne kadar hakkı yenen, haksızlığa uğratılan Arnavutlar için dünya sahnesinde onurlu, gururlu, barışçıl, hakkını arayan ve alan bir duruş sergileyeceğiz. Bundan sonra biz Türkiye Arnavutları olarak bu bilinçle geçmişimize ve kültürümüze daha çok sahip çıkacağız. Tabii ki biz Çamerya'yı daha çok anacağız ve hatırlayacağız. Ülkemizde yaşayan yoğun bir Çam Arnavut nüfusu bulunduğundan Çamerya'daki soykırımı daha çok gündeme getireceğiz. Çamerya'da soykırıma uğrayan soydaşlarımızın ve onların çocuklarının hakkını sonuna kadar arayacağız. Uğradıkları soykırımı dünya gündemine taşıyacağız. 1944 Haziran'ında şovenist Yunanlar tarafından ölüme mahkum edilen 2 yaşından 80 yaşına kadar her yaş grubundan 3000'in üzerinde Arnavut'un katledildiği soykırımı daha, daha yüksek sesle anlatacağız. Sadece Müslüman Arnavut oldukları için katledilen ve zulüm, baskı ile mübadele edilen Çam Arnavutlarının torunları. Çamerya soykırımını uluslararası hukuk alanında ve de bilimsel akademik alanda Yapacakları çalışmalarla bundan sonra devamlı gündemde tutacaklardır. Ege'nin incisi İzmir'den Arnavut dünyasına sesleniyoruz. Çamerya Arnavutları haklarına kavuşmalıdır. Bu yolda İtalya Arbreşleri, Yunanistan Arvanitleri, sizler de Türkiye Arnavutlarına yardımcı olunuz. Adaletin yerine gelmesi için barışçıl çabalarımıza destek olunuz. Türkiye'de yaşayan bütün Arnavutlar Çamerya Arnavutlarının yanındadır. Tüm Türkiye halkı soykırıma uğramış Çamerya halkına destek vermektedir. Artık Türkiye Arnavutları Çamerya soykırımını her yıl gündeme getirip anma etkinlikleriyle gelenekselleştirecek ve Çamerya sorunu konusunu dünya gündemine taşıyacaktır. Gelecek yıllarda daha ses getiren etkinliklerde buluşmak dileğiyle her koşulda taşıdığımız bu onurlu sorumluluğun gereğini yerine getireceğimiz sözünü sizinle paylaşırken Çamerya Arnavutlarının mücadelesi mücadelemizdir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Bildiriye imza atan dernekler: Alaçatı Çeşme Arnavut Kültürü Derneği, Kosova Rumeli Kültür ve Sanat Derneği, İzmir Arnavut Kültür Derneği, Turgutlu Arnavut Kültür Derneği, Bursa Arnavut Kültür Derneği. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, şimdi çelengimizi koymak üzere Yunan Konsolosluğu'na yürüyoruz. Buyurun.